En önemli Sergen Yalçın geldikten sonra veya sezon başından beri, hatta ben bütün maçlarda Beşiktaş'ın gol yemediği iki tane maç var. O da erteleme maçı. Biri Konya, biri Kayseri maçı. Hepsinde gol yer. Yani bizim de çocuğumuz denilen şampiyon yapan Sergen Yalçın çok kötü performansı, takımı falan bence hiç tanımıyormuş, etmiyormuş. Öyle bir hali var. Ayrıca 10 kişi kaldıktan sonra nasıl bir takım olur onunla ilgili hiçbir düşüncesi yok. En önemli de kendini sahanın dışına attırması. Yani bu normal bir şey değil. Bugün Beşiktaş'ın yani en kötü Sergen Yalçın kalsa 10 kişi orada müdahalesi bile farklı olurdu. Beşiktaş'ın iki tane çocuğu Orkun Kökçü ve Sergen Yalçın bugünkü alınan sonuçta bana göre baş sorumlusudur. O tribünlere falan onlar hesabını vermeli. Ama Fenerbahçe için de böyle bir galibiyet, özellikle 2-0'dan camia, taraftarı, oyuncuları birleştirme ve de yarışta ben varım demek. Çünkü niye ben varım diyor. Haftalardır neyi bekliyor? Bu ara sona maçlarda Fenerbahçe formunda neyi beklersin Ender? Dersin ki Galatasaray takılsın, Trabzon takılsın ki ben oraya bir ivmeleneyim, değil mi?
Tabii.
Ve de ilk fırsat geldi mi? Geldi. Kullandı mı? 3-2 yendi mi? Yendi. Kötü mü oynadı? Evet, çok iyi oynamadı zaman zaman. Ama dediğim gibi futbol sonuçta bir sonuç oyunu. Bu skoru da aldı ve de ikinci sıraya yerleşti. Bunlar bu gecenin en önemli artıları olduğunu düşünüyorum ben.
Peki Mustafa Hocam, şimdi iki tane büyük maç. Dün golsüz bitti. Bugün 5 gol var. Kırmızı kart var. Tartışılan pozisyonlar var. Tansiyonu yüksek bir maçtı. Bayağı bir tribünden madde yağdı. Ali Yılmaz için kolay bir maç değildi.
Asla değildi, evet. Çok zor.
İlk derbisi pek de böyle kolay bir derbi olmadı hakem için. Ama onun dışında Fenerbahçe'nin zirveyle arasındaki puan farkını 4'e indirdiği, Beşiktaş'ın liderle arasındaki puan farkının 12'ye çıktığı bir maç oldu. Fenerbahçe'de Reha Hoca'nın da aslında vurguladığı gibi dünden 4 puan, bugünden hani rakibi olduğu düşünülecek olursa Beşiktaş'ın da 6 puan. Haftanın en karlı takımı 10 puanlı.
Evet. Şu anda en karlı takım Fenerbahçe. Galatasaray'ın birinci takılmasında Fenerbahçe avantaj elde edememişti. Bu ikinci takılması. Burada biraz da bunun stresi var. Onlar da sahada bunu tabii ki düşünüyorlar. İlk takılmada onlar Fenerbahçe başarılı olamamıştı. Ama maça başladığımız zaman Beşiktaş o ne? Muhteşem bir oyunla başladı. Ne oluyor? Nasıl bir futbol bu? Beşiktaş böyle oynuyordu da bugüne kadar nerede dedirtti bize.
Güzel.
Öyle değil mi?
<laughs> Güzel hocam.
<laughs> Girişte böyle gördük. Aman Allah'ım ne oluyor? Fenerbahçe sonra attı golü. Golden sonra biraz <clears throat> geriye yasladığı gibi oldu. Fenerbahçe üstüne çekti. Arka boşlukta ikinci gol geldi. Şahane kombinasyonla attılar golleri.
Evet.
Ama bir Orkun Kökçü milyon eurolar ver. Büyük umutlar besle. Gelirken formada amblemi öp. Ben Beşiktaşlıyım de. Bu mu senin Beşiktaşlılığın?
Bir profesyonel bir futbolcu.
Bu mu senin profesyonelliğin? Bu mu senin Avrupa klasmanında futbol oynayışın?
Ne umutlarla geldin bu ülkeye? Milli takım oyuncususun. Bu mu yapacağın hareket? Ve de 2-0 öndeyken yapıyorsun. En rahat skorda yapıyorsun. Maçta sıkıntı olur da
Orta sahada yapıyorsun.
<laughs> agresif bir anda
Evet, bravo.
Orta sahada yapıyorsun. <clears throat> Hani kalene gidiyordur aman yani yapayım da ki maç 2-0 yani gole gitse yine yapmaman lazım.
falan. Gol olmasın dersin. Maçı kurtarayım dersin.
Hiçbir pozisyon yok.
Öyle bir pozisyon da değil bu. O kadar rahat bir ortamda yapıyorsun ki bunu. Yahu sen örnek futbolcu olacaksın. Milli takım oyuncususun.
Kaptansın.
Rol modelsin. Ya arkadan da şimdi hakem sahada hadi veremedi sarı. VAR müdahalesi yedi. VAR'dan kırmızıya döndü. Sergen hocam. VAR'la teyit edildi. Yani sahada kırmızı bu. Veremedi çocuk. Sarı verdi. Yanlış gördü veya cesaret edemedi. Bilemiyoruz. Ondan sonra o agresiflik niye? Yani kart doğru. Bunu senin de görmüş olman lazım. Çıplak gözle daha ilk etapta onun kırmızı olduğu görülüyor.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Bir gece önce benzer hareketler ihraç olundu. Hemen hemen aynı Buşari'nin hareketi.
Bu Şari'nin yaptığı harekete çok benziyor, evet.
Hemen hemen aynı hareket. Bu kırmızı kart. Dönüyoruz Fenerbahçe'ye. Tabii ki stres altında. Bu ikinci takılmadan istifade etmesi lazım. Doğru. Dediğiniz gibi 10 puanlık bir müsabaka oldu onlar için. 10 kişi kalınca rakip Fenerbahçe daha rahat oynamaya başladı. Ama Fenerbahçe'de anlayamadığım şu var. Hocalarım daha iyi teknik olarak bakarlar. Neden Fenerbahçe sürekli Kerem odaklı hücum organizasyonlara kilitleniyor?
Bravo.
Bunun gerek zayıf olduğunu bir Fenerbahçe için bir Kerem odaklı futbol anlayışı olmaması lazım.
Çok güzel.
Sonra tek taraflı.
Tek bacaklı oynuyor.
Onu da önlem alıyorlar.
O da bugün çok kötüydü.
Kötüydü. Önlem de alıyorlar.
Önlem de almışlar, evet.
Bir de Beşiktaş mesela Semedo'nun tarafını çözmüş herhalde, orayı çok kullandı. Ya Asensio gibi bir oyuncu bir hücumdayken top kaptırdı. İki çıkışta top kaptırdı. İkisi de gol oldu.
Hocam bir de Kerem'e performansını bekle eşleştirmek gerek.
Asensio.
Yani bekin de öndeki hücum oyuncusuyla. Şimdi böyle Levent'le ilk defa bir arada oynayan Levent gibi yetersiz bir oyuncuyla oynadın mı? İster istemez evet Kerem katılıyorum çok top kaybı da yaptı. Özellikle ilk devre etkisizdi. Bir de böyle bakmak gerek. Yani Kerem Levent birbirine uygun ikili mi Allah aşkına ya?
Tamam. Tamam hocam da bunu böyle...
Oynamayacak oyuncuyu sen yatırım yapıyorsun 30-40 milyon euro veriyorsun arkasındaki bek onu destekleyecek hücumda Levent olmaz ya. Bir de buradan yani bakalım.
Hocam Fenerbahçe'ye sen Levent'in olmasını buradan sen görüyorsan o sahada görecek onu.
Tabii.
O görecek. Tedesco bunu görecek.
Devre arası programda ikimiz de değindik.
Devre arasında çıkar diye düşündük biz açıkçası.
İkimiz de değindik. Yani
Sahada görecek onu.
Birkaç tane açıklama varmış. Sözü bırakacağım yine hocam size.
Tamam.
Paulista maça harika başladık ama kırmızı kartla oyunun yönü değişti. Rakibe izin verdik. Futbolda bunlar oluyor. Biraz daha sakin kalsak 3. golü atabilirdik diyor. Yani bireysel hatalardan yedik 3 golü de kendimizi eleştirmeliyiz demiş. Kaldı ki hani Fenerbahçe'nin golleri de bireysel hatalardan.
İki
Hatasız gol olmuyor zaten, çok zor.
Hata yapmazsan gol olmaz.
golde de Asensio'nun top kaybı var. Biri hücumdayken biri oyuna çıkarken.
Tabii tabii. Çok majör top kayıpları yani.
Çok kaybı enteresan. Onlar da oradan kaybetti yani baktığınız zaman.
bir de en teknik oyuncu ha.
Nasıl?
Fenerbahçe takımının en teknik oyuncularından biri kimi sayarsın? Asensio. Yani
Bu akşam Orkun Kökçü Beşiktaş'a ihanet etti diyebilirim.
Ya
Sergen Hoca da bu tür agresif maçlara alışık, bizim iklimimizde daha alışık bir teknik direktör olarak daha sakin kalması lazım.
hocam o kenarda olsa fark etmez miydi ya?
Çok şey fark ederdi.
Yani mesela ilk yarıda takım çok panik yaptı Beşiktaş.
Evet.
Bir türlü çıkamadı. Dandun vurmaya başladılar. Dönüyor. Bütün ataklar dönüyor sağlı sollu. Şimdi teknik adamın kenarda olsa bir iki bağırır, çağırır, bir şeyler durdurur.
Bir şeyler yapar tabii yani.
Yani bir müdahale eder, bir sakinleş. Bak devre arasında durun dedi ya, ne oluyor ya, bir sakin.
Ender,
Kendi evimizde oynuyoruz. Daha skor 2-2 maç.
sen niye buradasın? Bizi organize etmek için. <laughs> Değil mi yani? Lider gibi işte oraya söz veriyorsun, duruyorsun, tempoyu belirliyorsun vesaire, konu açıyorsun, konu başlıkları. Yani sen olmasan şimdi biz konuşuruz, o onu dinler değil mi? O oradan girer, o ona girer, o ben ona girerim lafına bir sürü.
Tabii. Karma karışık olur her şey.
Yani şimdi sonuçta birinin yani senkronize etmesi gerekir.
Moderatör, teknik adam, müdür, patron, CEO.
Senkronize teknik direktör 2-0 bir de 10 kişi kalmış. Oyuncunun en çok bakacağı yer 10 kişi kalmış kulübedir.
Tabii.
Hani 11-11 hadi bak yine yanlış ama 11-10 hele. Senin teknik adamlığına, orada ustalığına, uzmanlığına ihtiyacı var Beşiktaş takımının ya.
Umutlar orada zaten. Umutlar oradan geliyor.
Bir de bak hocam bak bir yani böyle acayip antin kuntin bir iş olur, Orkun atılmaz dersin.
Elektrik oradan geliyor.
Ya bu gri posu. Yani Orkun'u gördün mü sen? Böyle baktı bir de hiç itiraz etmeden direkt içeri gitti.
Özür diledi zaten hemen.
Aynen.
İsteyerek yapmadı aslında onu ama o şekilde de girilmezdi.
Hayır o yanlış. Bak şimdi
Çok kontrolsüz ya.
Yani çok kontrolsüz.
bu niye benim düşüncem çok gerildi ortalık. Ben çok gerildi hafta içi Beşiktaş'ın final maçı kaptan diye ve de öyle bir reaksiyonu okunun. O kayacak edecek falan. Böyle Avrupa Şampiyonası'nda ben çıplak gözle 5 maçını seyrettim.
Hocam.
Orkun'un öyle kayacak edecek top kazanacak bir hali yok.
Hocam.
Bilmediği bir işleme girdi abi. Vücudun kas hafızası olur ya. Kas hafızasının olmadığı bir işe girdi.
Bir
Hocam.
Dedi ki 2-0 tabii bir de çok tabii.
kontrolsüz güç güç değildir diye bir söz var ya, tam öyle oldu.
Şimdi sezon başından beri yükleniliyor mu Ender Orkun'a? Performans vermiyor diye yükleniyor.
Doğru, doğru.
Dedi ki 2-0 hadi taraftar falan. Bilmediği bir işe bir kalkıştık. Ne kalkıştık? Kas hafızası. Onun kas hafızasında kayarak top almak etmek yok.
Çok
O başka bir maharet ister. Bir vurdu ondan sonra oyuncuya net kırmızı kart.
çok motive olduğu belli. Bir ara Fenerbahçe kalesinin arka tarafındaki tribünleri coşturmak için daha 5. dakika falandı. Onlar hareketlendirdi ama Dünya Kulüpler Şampiyonası seviyesi oynamış bir oyuncu öfke kontrolüne sahip olacak abi.
Ya kolay değil Beşiktaş camiasında ama bu gerginlik içerisinde oyunculara kadar bak oyuncuya, hocaya işte bugün kongrede bir takım sıkıntılar çıkmış.
Ya yapmayın hocam. Bak hocam nelere mal oluyor. Nelere mal oluyor bu ya.
Her yerde Beşiktaş'ta bir gerginlik var. Yani kabul ediyorum ama Beşiktaş'a kaptan olmuş sanki buradaki herkes doğru yorumluyor. Ya sen sakin kalacaksın ki diğer arkadaşların seni örnek alacak.
Yani 2-0'da hocam.
Sen takımın kaptanısın. Önce sen sakin.
2-0'da.
Öyle bir topa giriş, demin Ender'in söylediği gibi rakip senin ceza alanına yakın bir yerde değil. Kendi sahanda öyle bir topa girişi asla kimse kabul edemez.
Önlenemez.